Mücadele ayeti on sekiz on dokuz. Kur'an bize ne söylüyor bakın. Onlar hakikatten kendilerinin bir şey üzerinde bulunduklarını sanırlar. İyi bilin ki onlar yalancıdırlar. Şeytan onları istila etmiş. Şeytan onları istila etmiş. Allah'ı zikretmeyi bile unutturmuştur. Onlar şeytan fırkasıdır. İyi bilin ki asıl kayba uğrayanlar şeytan taraftarı olanlardır. Bunlar neymiş? Hani dedim ya az önce hırsızdır diye. Hırsız insan aynı zamanda yalancıdır. Yalancı insan aynı zamanda hırsızdır. Hırsız hem yalan söyler, yalancı da hem aynı zamanda hırsızlık da yapar. İkisi kol koladır. Bunlar normalde neymiş? Onlar hakikat noktasında kendilerinde bir şey olduklarını zannediyorlar. Ve iyi bilin ki onlar yalancıdır. O zaman bir kimse seni Kur'an ve sünnete davet ediyorsa, Kur'an ve sünnet ölçülerini sana nasihat ediyorsa, o doğru istikamette. Yok sana Kur'an ve sünneti nasihat etmiyorsa, kendi heva ve hevesini Kur'an sünnet olarak sana satıyorsa, seni saptırıyorsa, bu zamanda İslam'ın hukuku yaşanmaz, bu zamanda faizsiz olmaz, bu zamanda fuhuş evleri olması lazım, fuhuş evleri olmazsa olmaz. Bırak dileyen içki içsin, kumar oynasın, fuhuş yapsın, sana ne? Camiler sabaha kadar açık değil mi? Camiler açık, meyhaneler de açık, genel evler de açık. Onlar da açık olması lazım. Genel evler açık olmazsa bu millet nereye gidecek? Örnek, fuhuş yasaklarsak bu millet ne yapacak? İşte birinin tabiriyle birbirini mi yapacak? bin dört yüz yıl önceki hukukla siz şimdi bu hukuku yaşayamazsınız. Dinin reformu olması lazım. Hadislerin sahih olup olmadığı belli değil. Hadislerin hepsini de reddetmemiz lazım. Veyahut da hadislere bakalım, aklımıza uyuyorsa alalım. Aklı ilah olmuş adamın. Aklı ilah olmuş. Ayetlere bakalım, bu Allah'ın ayeti olamaz. Bu akla mantığa aykırı bir ayet. Aklı ilah olmuş. Peygamberlerin mucizelerinin yaşanıp yaşanmadığı belli değil. Peygamber mucizelerini anlatmayın. Peygamber mucizelerini anlatanlar hikayeden ibarettir. Böyle şey olamaz. Musa çıktığında deniz yarılmış. Böyle bir şey yok.
Ayetleri inkar ediyor. Bunlar sapkın, bunlar reformist gibi görünüyorlar. Bize sanki böyle dinde yeni bir içtihat ediyormuş gibi görünüyorlar. Reformist bunlar. Bir kimse dinde reformdan bahsediyorsa sapıktır o. İnsanları sapkınlığa davet ediyor. Tatlı tatlı davet ediyorlar. Yumuşak yumuşak davet ediyorlar. Böyle benim gibi Kur'an ve sünneti anlatana da radikalizm olarak görüyorlar. Yani sen dayatılmış bir dini anlatmıyorsan, tasarlanmış bir dini anlatmıyorsan sen radikal dincisin. Sen Kur'an ve sünnet-i seniyye ahlakıyla, hukukuyla, ahkamıyla yaşanması gerekir dersen radikal İslamcısın. Yani senin gibi bir insandan mürşit olmaz. Senin gibi bir insandan ehli tasavvuf olmaz. Ehli tasavvuf olman için senin yumuşak olman lazım. Evet. Yani sen Kur'an ve sünnet demeyeceksin. Kur'an ve sünnet dersen radikal İslamcısın. Kanunlar da buna göre dizayn ediliyor çünkü. Sen ben Kur'an ve sünnetin hükmüyle hükmolunmasını istiyorum dersen anayasayı yıkmaktan dava açar sana. Çünkü o hırsızlar, o yalancılar, o hakikatten uzak olan düzenbazlar, o müşrikler kanunları da kendilerine göre dizayn ediyorlar. Bu dört unsur, bu dört dairede yaşayanlar ne yazık ki onlar, şeytan onları öylesine kaplamış, şeytan onları Allah'ı da unutturmuş. Onlar Allah'ı unutmuş vaziyetteler. Sebep? Şeytan onlara galip gelmiş. Şeytan kalplerine oturmuş, yerleşmiş. Şeytan onların kalplerine devletini kurmuş. Bayrağını dikmiş oraya. Oradan kurtuluşun tek yolu var. Doğru bir mürşid-i kamile intisap edip Allah'ı zikretmeleri, imanlarını tazelemeleri ve Allah'ı zikretmeleri. Ve bir mürşid-i kamile intisap etmezlerse o şeytanın oradaki padişahlığı devam edecek. O bozuk siyasetçiler, bozuk bürokratlar, bozuk alimler, bozuk şeyh efendiler, bozuk dervişler, bozuk ehli tasavvuf, bozuk Müslümanlar eğer ki gerçek bir mürşide kamile intisap etmezler ise şeytan onlarda galip, onların gideceği yer cehennem.
Çünkü iyi bilin ki asıl kayba uğrayanlar şeytan taraftarı olanlardır. Onlar çünkü şeytanın taraftarı. Bakın ya siz Allah'ın taraftarısınızdır. Yani Hizbullah'sınızdır. Şimdi bu kelimeyi de bize normalde T K K ilan ettiler. Hizbullah demek Allah'ın hizbi, Allah'ın taraftarı demek. Şimdi siz Hizbullah'ım deseniz ayetle sabittir bu. Hizbullah kelimesi. Sizi terör örgütü deyip atarlar içeri. Oysa Hizbullah tabiri Kur'an tabiridir. Allah'ın taraftarı demektir. Siz ya hizbi şeytansınızdır ya da hizbi Allah'sınızdır. İkisidir. Ortası yoktur. Ya siz Allah'ın taraftarısınızdır. Allah'ın taraftarı olmak Kur'an ve sünnet-i seniye sımsıkı yapışmaktır. Onu hem fikri planda, fikri planda hem de ameli planda uymaktır. Fikri planda uydun, amelde de uyacaksın. Kendi kafandan namaz üretme. Kendi kafandan hac üretme. Kendi kafandan abdest üretme. Kendi kafandan oruç üretme. Kendi kafandan orucu şu bozar, şu bozmaz deme. Kendi kafandan orucun zamanıyla oynama. Kendi kafandan şununla oynama, bununla oynama. Kur'an ve sünnet belli. Söyleyecek olduğun, davet edecek olduğun, insanlara aktaracak olduğun şey Kur'an ve sünnet.